Rüyada sarımsak görmek ne anlama gelir? Rüyada sarımsak görmek, ev içerisinde bazı ayrılıklara, olumsuz haberler almaya zaman zaman bununla ilgili olarak dikkat etmek gerektiğine delalet eder. Rüyada hasta olan bir kişinin sarımsak yemesi şifa bulmaya, pişmiş olan bir sarımsağın yenilmesi ise kişinin yapmış olduğu kötülüklerden tövbe etmesine, kişinin geçmişte yaşadığı ve yaptığı kötü olan her şeyi bırakacağı anlamına gelir. Sarımsakları kökten çıkartmak ise kişinin kendisine yakın olan insanlardan kötülük görmemesi adına dikkat etmesi gerektiğine işaret eder. Rüyada sarımsak görmek belirli bir zamandan sonra kişinin eline geçecek olan para ile maddi açıdan durumunun iyi olacağına, sıkıntılardan kurtulmaya delalet eder. Rüyada sarımsak soymak ise iş hayatınızda yolunda gitmeyen durumların olabileceğine, ancak bunu çevrenizde istişare ederek olumluya çevirebileceğinize delalet eder. Rüyada sarımsak yemek ise iyiliğe, hayra, güzelliğe kavuşmaya, yüzünün gülmesine delalet eder. Rüyada sarımsak dövmek ise huzurlu ve mutlu bir hayata, dertlerden arınmaya, huzura, mutluluğa, güzelliğe delalet eder. Rüyada yeşil sarımsak yemek ise rüyayı gören kişinin hayırlı olan işlere yöneleceğine, tövbe etmeye, hatalardan pişman olmaya, kul haklarına riayet ederek kul haklarından uzak durmaya delalet eder. Rüyada çiğ sarımsak yemek ise yanlış işler yapmama adına gayret etmeye delalet eder. Rüyada pişmiş sarımsak yemek ise rüya sahibinin Allah'ın yasaklamış olduğu şeylere sadık kalıp emirleri yerine getirerek doğru yoldan ayrılmayacağına işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.